Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do. Yeah, they were all yellow.
Çekiyorum. Asla duyulmayacak ama dediğin. Soframızı çekelim.
Bunun tadına baktım az önce. Biraz tuzlu. Bir vlogger her zaman bunu yapar güzel. Arkadaşlar Gizem geldi. Nihayet Gizem buluştuk. Ve peluşlarımızı giydik. Bence en kıymetli şey şu an bu.
Aşırı güzel.
Yine bir gün tatlış bir gün yaşadık. Çünkü Gizem mezun oldu.
Evet.
Artık darısı iş hayatına.
Mezuniyet.
Acemi balık gibi pişman da olsan, kapımda yatsan, kimin umurunda? Günaydın herkese. Dün adeta bütün kamerayı falan her şeyi arabada bırakmışız. O yüzden şimdi indim, onu aldım, yukarı çıkacağım. Gizem'le birlikte YouTube'u planlayacağız. 8 videomuz hazır. Şu anda onlardan birini bugün yayına açtık. Siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bu defa hazırlıklı geliyoruz. Umarım her şey çok güzel olur.
Ha.
Şey dedim. Bunu unuttuğumuz için sabah size çekemedik ama
Mükemmel bir kahvaltı yaptık falan.
şimdi evet tatlı Naz karşımıza kahvaltı hazırlamıştı. Onu yaptık. Şimdi ben de Gizem videosunun şeyini paylaştım.
Evet, bugün ilk videomuz yayınlandı.
Evet, yayınladık.
Çok heyecanlı.
Burada da şimdi bilgisayarlarımız. Bunun üzerine video çekeceğiz. Kahvelerimiz, her şeyimiz hazır. Yeni videoların planlarını yapacağız. O yüzden mutluyuz. Tatlış tatlış eğleniyoruz. Gel ben seni çekeyim.
Bizim bilgisayarlarımızın güzelliği peki. Kardeşim buraları dolduralım biraz daha.
Var evet, biraz koyalım.
Şuna bayıldım.
<laughs>
Şu da çok güzel.
Bak bu ikisi. <laughs> Hatta bu üçü benim hayat felsefemdir. Bu bilinsin. Şu benim aşk hayatımın özetidir kardeşim. Bu da aşk hayatımın yan etkisinin <laughs> özetidir. Nerede o? Burada değil. Yanlışlıkla beğendim. <laughs> Bu da son dönemdeki biz ya.
<laughs> Gerizekalı mücadele bak.
Covid sürecinin özetidir.
Evet.
Bunlar Sticker'dan, Kübra'nınki etiketlendi.
Etiketlendin. Gizem seni nihayet getir. Ben seni çekmek istiyorum. Gizem'i nihayet Ankara'ya getirdik ve bunun üstüne nihayet eski video çekme alışkanlığını yeniden edindi.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok mutluyum bunun için.
Ben de.
Ve insanların da mutlu olduğunu videonun ilk 2 saatlik izleniminden ve gelen yorumlarından anlıyorum.
Evet, beğenmesi aşırı mutlu etti. Devamlı gelecek videolar daha da güzel arkadaşlar.
Evet.
Böyle gittikçe yükseliyor grafik.
Çok istikrarlı bu arada. 8 video kayıtlı şu an var yani. Bir ayımız net hazır.
İlk defa YouTube'a bu kadar iyi döndüğüm için çok mutluyum.
Mutlusun.
Kimseyi umursamıyorum. Şuradan giriyor, şuradan çıkıyor.
Bize şu tepki mi peki o zaman? <laughs> Ondan sonra biz insanlara tepkimiz budur. Bizim seninle aslında arabadaki ilk videomuz falan bu.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, nihayet Gizem'i Ankara'ya getirebildik. Tekrar ediyorum.
Bana sabah daha önce.
Ve nihayet birlikte bir yerlere gidiyoruz Ankara'da.
Ve Kübra kullanıyor arabayı.
Gizem'in aslında evet ve normalde Gizem mesela biraz böyle tedirgin aslında yan koltukçulardan.
Volem ben ilk defa arabasına biniyorum.
Gizem aslında biraz böyle hani hareketli ve heyecanlı kopilotlardan. Bu beni bir tık tedirgin eder çünkü
Evet.
ben <laughs> sakin olmaya çalışıyorum sürerken. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Ha.
Biz şimdi AVM'ye gidiyoruz. Benim 4 aydır değiştiremediğim bir pantolonum vardı. Nihayet iadesi kabul edilmiş. Onu değiştireceğiz. Oradan sağlıklı beslenmek için Gizem gibi artık ben de yanında yemek taşıyacağım. O yüzden böyle bir iki tane yemek kabına bakacağız. Ondan sonra da koşarak Craft Town'a gideceğiz.
Craft kaçta kapanıyor? Açık mı?
11-12.30'da falan.
Aa tamam.
Aynen.
Açtı.
Merhaba.
Nazlı bizimle.
Kendini de çek, oradan çıkarım ben illa ki.
Ay. Korkunç bir haldeyim. Gözlüklerim nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Ve moda ikonu gözlükler.
Ve saçın mükemmel.
Saçım.
Gizem'le bizim bu yaz uzun yol hayalimiz vardı arkadaşlar. Ama bunu gerçekleştiremedik. Ben bir ay sonra uzun yola arabayla çıkacağım ve ilk yol deneyimimi yapacağım.
Okey abi.
Tek başıma bu cesareti nereden edindim?
Nereye gidiyorsun?
Bursa'ya.
Bursa'da ne yapacaksın?
İşte Tuğçe'nin düğününe gideceğim. Başak Kaplan'la görüşeceğiz sonra Bursa'da.
Ha, başa.
Hatta bir tık belki Başak'ta kalabilirim.
O süper.
Siz bu videoyu izlediğinizde ben Bursa'da olacağım. <laughs> Denk geliyor.
Büyük ihtimal bir şey değil mi?
Çünkü 13 Eylül'e kadar videomuz var.
Çok iyiyiz ya bugün.
Oh, <laughs> çok iyi.
Bugün vlogları planladık.
Planlamaya birazdan devam edeceğiz.
Pazar, Perşembe. Nasıl günler sence Nazlı? Pazar, Perşembe.
Daha giremiyorum oralara.
Abla koskocaman alan.
Hayır, hala giremiyorum.
İki araba sığar oraya ya.
Bu park işi çok zor.
Ben hala giremiyorum ama.
Ürün tanıtımı. Rossmann'dan aldık.
Görünüyor. 7 lira.
Güzel. Tabii canım, yeter zaten.
Fiyat performans çok iyi değil mi? <laughs> Arkadaşlar yemekleri, yani yemek kutularını aldık. Yarın ilk iş olarak başlıyoruz bunları götürmeye. Gizmoş'la birlikte çünkü işe gideceğiz.
Bak vloglarda diyorum ki onu izledim bilmiyorum.
Ne diyorsun?
Yemeğini yanında taşıyanlar kazanacak.
Evet izledim orayı, biliyorum. Evet arkadaşlar, kıyafeti değiştirmekten vazgeçtik. Yemek için de kaplarımızı aldık. Yarın ilk denememizi yapacağız. Gizem bir videoda bahsetmişti zaten. Onun dışında şimdi Craft'a gidiyoruz. Güzel şeyler olacağını umut ediyoruz.
Şey ama ya.
Bilerek kıyafet almadık bu arada. Çünkü bir ay içerisinde kilo verip orada bir etek kazak bulduk. Beğendik. Çok güzeldi. Onu almayı hedefliyoruz. Bakalım neler olacaktı. Görüşürüz.
Bırak artık benim.
Yalnız direkt sana geliyor gibi şu an.
Şimdi Cafe Craft Town'a geldik. Değil mi?
Craft benim Ankara'da en sevdiğim yer gerçekten ve şimdi onların kendine özel patentli bir cheesecake'leri var. Onu sana yedireceğim. Her geldiğimde onu yiyorum zaten.
Patentli mi?
Patentini almışlar. Evet, orada gösteriyor.
Patent. Benim çok yerinde.
Gizem, kameranın timelapse'ini Allah rızası için bir seslendirir misin bize?
<laughs> Yediniz içtiniz dedi. Dakikalardır kaydediyorum dedi. Adam o ana çok dedi. Haklı mı?
Yeter artık. Nasıl olsa beni 10 saniyeye küçülteceksin.
Story çeker gibi kamerayla bizi çekiyor.
Kamerayla.
Şefim. Şefim.
Halledeceğim. Arkadaşlar Gizem bir MasterChef hayranıdır bu arada.
Kim tutuyorum? Gülşah'la Emir tutuyorum.
Arkadaşlar Gizem bildiğiniz annemle bugün sabah MasterChef tartışıyordu. Yani ikisi ki bu arada annem MasterChef'e hani başvurmayı falan düşünen bir insan
Nazlı'yı katacağız MasterChef'e.
ama Nazlı elinde salatalık doğramayı bilmiyor ki ben.
Merak etme, kimse elle zaten doğramıyor. Herkes tahta bıçağıyla doğruyor.
Ama sorun değil değil mi? MasterChef'te zaten her şey.
Ama bir şey diyeceğim bak gerçekten.
Yine de annem şaşırmıştır belki.
Hayır mesela hangi şefin elinde salatalık doğradığını gördün ki sen?
Junior Chef'tir bu ya.
Arkadaşlar bir önceki videoda Gizem'in MasterChef'e olan iddiasını ve challenge'ını göreceksiniz. <laughs> Gördünüz. Gördüler mi?
Gördünüz siz. Çoktan izlediniz onu arkadaşlar.
Gördüler kardeşim.
Ben de Survivor'a katılacağım seneye. Beni destekler misin?
Ben tabii <laughs> ilk haftadan gitmezsin inşallah diye.
Bir dakika değiliz şu an.
Kameraman. Kayıt.
<laughs> Dur bir dakika. Odaklamadan.
Kübra hadi açın yardım etsin.
İçinde hiç beyaz çikolata varmış gibi hissetmiyorum.
Bana da aynısı gelmiyor. Aa, Nazlı kız.
Aa, varmış gerçekten.
Vallahi varmış. Vay anam vay. Bu gözler neler görüyor. Şimdi şefim, bunu hangi yöntemle yaptılar? Bana bir açıklayın.
Bunu nasıl yaptılar acaba?
Mesela bu nasıl içine akışkan çıkabiliyor?
Arkadaşlar güzeldir ya.
Adam ona çok bile diyor. <laughs> O kadar odakladım.
Yani kamera diyor ki yiyen var, yemeyen var.
Güzel mi sonra?
Ben neyse ki çikolata sevmeyen gillerin baş daimi üyesi olduğum için çok yemiyorum. Ben frambuazlı cheesecake yiyeceğim.
Güzel mi?
Şimdi artık kamera bitiyor. Görüşürüz. Bye.
Yaz bitmeden gel, yapraklarım solmadan, narlar olmadan gel. Sazlar çalsın bu gece.